Dükkan, abiyet, mağaza, Dükkan. <gülüyor> ne? <gülüyor> ben artık yorum yapmıyorum, Bir yorum da... sizin. <laughs> yani abiyet ticari, yani mağazada tüken yani. Ne alaka? <laughs> İskan. İskan ne? İskan. İskan stakan da yani bardak. Ha evet. O değil lan. <laughs> İskan yok bizde, ee, Bence belki de var ben bilmirem. İcra hakimiyeti, icazesi, ne bileyim kent tasarrufatı icazesi falan bir şey olabilir adı ya. Hmm. Vallahi iskanın adını ben bilmirem. Bilen yazsın, ben de örgenim en azından. Alış-satış? Algı-satkı. Daha böyle vurucu değil mi? Algı ve satkı. Alış-satış. Bu ılık böyle bir cümle. Algı-satkı daha vurucu. Algı-satkı. Salon. Zal. Zalımsan. Şimdi söz söyleyeceğiz siz zal Rus dilinde de bu oh, ağraş köpeği arlı bilmir Rusça da anşır o yan bu yan. Konak otağı da Konak otağı. Ha, living room. Living <laughs> <laughs> room, <laughs> <laughs> yes. Salon ne ya? Salon arabanın içi değil mi? Maşınımın salonu bombadı. Salon salondu da o salondu. Hmm. Yani.